Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ADEL hisse senedinin teknik analizini yapmaya çalışacağız. Çok yoğun bir şekilde ADEL istendi. Daha önce bir video çekmiştim. Ee, ama fiyatlar tabii ki değişince ister istemez sizlerden gelen talepleri de yerine getiriyorum arkadaşlar. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımızda yeni olduğu için desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar daha önce çekmiş olduğum ADEL videosunda burada zaten şu anda görüyorsunuz. Hiç değişiklik yapmadım. O videoyu zaten izlediyseniz aynı ekranı göreceksiniz. Bakın ben orada ne demiştim? İlk önce onları size söylemek istiyorum. Daha sonra e, bundan sonra nasıl bir yön alır tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar şu noktadan bakın üç Temmuz itibariyle yani yüz yetmişli civarlarda yükselen bir trendin olduğunu söylemiştim. Böyle sağlam bir yükselen trend arkadaşlar ve desteği de sağlam. Ve buradan yukarıya doğru yani sekiz yüz yirmi sekize kadar bir yükselme olduğunda zaten söylemiştim. Şu anda gördüğünüz o. Arkasından arkadaşlar bir iniş trendine girmişti. Bu iniş trendimiz kanalı e, olaraktan tam şuralara kadar ben bu videoyu çektiğimde dostlar şuralarda bir yerde de herhalde tam emin değilim. Yani beş yüzlü seviyelerde beş yüz on beş civarlarındaydı. E, şimdi demiştim ki bakın şuraya bir ok atmıştım. Eğer bu hisse senedimiz buradaki sağlam güçlü desteğimiz yani yükselen trendin desteğine mutlaka çarpıp yukarı doğru çıkma ihtimali yüksek demiştim. Olası olumsuzlardan da aşağı doğru üç yüz yetmiş bir desteğimiz söz konusu demiştim. Ama beni yanılttı. İyi yönden yanılttı. İyi ki de yanılmışım. Sebebi ise buralara gelmeden şu yönden yükse, iniş trendini kırdı arkadaşlar. Kırmış durumda ve yukarıya doğru çıktı. Nereye kadar çıktı arkadaşlar? Şöyle hemen sizlere daha da yakından göstermek için hissemizi şöyle büyütmek istiyorum. Nereye kadar çıktı? altı yüz elli altı seviyelerindeki yani altı yüz elli altı seviyesindeki direncimizi kırdı arkadaşlar. Bu iyiye işaret. Yani bunun e, e, şundan söylüyorum. Bakın burayı kırdı. E, bizim iniş trendimizi kırdı. Oradaki desteğimiz beş yüz kırkı kırdı. Yukarı doğru çıktı. beş yüz e, pardon altı yüz seviyesini kırdı ve yukarı çıktı. altı yüz elli altıyı da kırdı arkadaşlar. Yani şurada bir e, tepe noktası oluşturdu. Bu olumlu anlamına geliyor. Peki bundan sonra ne yapıyor? Onu söyleyelim. Öncelikle bir saat bakacağız. Sonra dört saatlik ve bir günlük devam edeceğiz inşallah. Değerli dostlar bakın bundan sonraki yaptığı olay mevzu tamamen kar satışı. Bakın şurası, hatta şöyle çizeyim. Burası kar satışı. Panik olacak bir hava söz konusu değil.
Heyecan yapılacak bir durum söz konusu değil. Bu kar satışı. Bizim artık şuradaki normal desteğimiz, direncimizi, aynı zamanda iniş trendimizi kırması çok olumlu bir hava yarattı. Gerçekten de burası çok iyi. Hatta şuraya ünlem soru işareti de koymuşum. Daha yeni görüyorum. Buradan sonra çıkışı yaptı ya. Bu bize yeter. Bakın şu bize yeter. Yani şuraya kadar. Bu bize yeter arkadaşlar. Gerçekten de bundan sonra ne yapacak? Bu iniş trendi devam edecek. Buradan bir dönüş yapma ihtimali var. Yani şurayı test eder. Yarınki olayımıza bakacağız inşallah. Ya da akşam kapanışa bakacağız. Şu anda beş yüz doksan sekiz civarlarında görünüyor fiyatı. Kapanış fiyatına bakacağız. Kapanış fiyatımıza ben tahminen buralarda e, kapanacağını düşünüyorum. Yani altı yüz seviyesinin üstünde kapanacağını düşünüyorum. Bundan sonra ne olur arkadaşlar? Tahminimiz bu kağıdımız böyle gelir. Böyle gelir. Artık yükselen trendi oluşturmaya başlayacak. Yani şuradan bir kol atacak gibi düşünün. Belki buradan, belki buradan. Yani kapanışımıza bağlı bir şey. Belki şurası olabilir, belki burası olabilir. Yani belki bura olur, belki burası olabilir. Ee, bir yükselen trende girecek diye tahmin ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar günlük günüsanlık. Şimdi aşağıda ise bizim e, bir hemen şurayı da bir büyütmek istiyorum. Aşağıda bizim neyimiz var arkadaşlar? R S I'miz var. R S I'miz iniş. Kar satışı inişi bu. Burada da ne yapmış? Negatife çekmiş. Bunlar zaten arkadaşlar ne yapıyor? Şöyle bir durum söz konusu. Burası gelir. Şöyle yukarı atar. Burası e, yukarıdaki çizgi aşağıdaki çizgiyle negatife inmeden döndüğü vakit bu iki çizginin yani üst, e, mavinin e, üste geldiği vakit arkadaşlar tabii ki bu bizim trendimizde de etkileyecek, şu çıkış trendimizi devam edeceği anlamına geliyor. Şimdi bir de dört saate bir bakalım. dört saatteki mevzumuz ne? Hemen şöyle büyütmek istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bakın dört saatte de çizmişim bir şeyler. Buralar yukarı doğru atar demişim. Şimdi şurayı bir öncelikle sileyim. Ee, daha net görülsün görüntümüz. Evet. Şimdi öncelikle şuraya bakalım. Bir de dört saatlik R S I M A C D'mizi bir yorumlayalım. Buradan bir iniş yapacağını söylemiştik. Oku atmışız zaten önceki videomuzda. Evet doğru. Çok güzel bir şekilde. Burası inecek tahminimiz. Burası inecek. Belki negatifi görebilir. Ve belki burası iner. Buralar iner. Ondan sonra çıkar. Ama tahminimiz döneceğini şeklindedir. Yani negatife gelmeden döneceği şeklindedir. Zaten burada bizim yükselen bir R S I'miz var mı? Var. Bakın bu yükselmiş. Bu artık negatiften pozitife geçmiş. Bunu artık kolay kolay aşağı indireceklerini düşünmüyorum. Burada bir oyalanır geri çıkar. Oyalanır geri çıkar vesaire.
Şimdi bir de buradan bakalım. Bakın burada da aynı şekilde trendimizi oluşturmaya çalışacak. Dediğim gibi bu trendimizin birinci noktası ayağı burası. İkinci ayağı ya burası olacak arkadaşlar, yani şu mouse'umun tuttuğum yer şurası ya da burası olacak gibi tahmin ediyorum. Eğer burası e, şurası olursa buradan döner, burası olursa buradan döner. Bir yükseliş trendi artık başlayacağını tahmin ediyoruz. Yüksek ihtimalle diyoruz. Bir de bir günlük bakalım, videomuzu kapatalım inşallah. Yine aşağıdan bir R S I M A C D'mize bakalım arkadaşlar. Hemen şunları bir sileyim. Bakın yine buradan dönecek, yukarı doğru atma ihtimali demişim. Bunlar önceki videomda çektiğim, çizdiğim şekiller arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Evet. Ee, burasının indi, inme ihtimali var. Bakın burası iniyor. Ee, bir şu noktada bir çarpışmanın olma ihtimali var demişim. Burası çarpışmamış henüz. Yani bir kırılmamış. Burası şu alttaki çizgi yukarıya, bu da böyle olursa hissemizin R S I'nin yukarı gitme ihtimali yüksek. Çünkü burası da M A C D tarafımız pozitife doğru e, yön almış durumda. Yani şunu demek istiyorum. Günlükte de baktığımız zaman osilatörlerde olumlu hava görünüyor arkadaşlar. E, ileriki günlerde e, bu kağıdımızı tabii ki bugün kapanış ve yarın kapanış çok önemli. Gerçekten de çok önemli. Yeni haftalarda e, nasıl bir yol alacağı e, çıkacaktır. E, yatırım tavsiyesi değil de tekrar ediyorum. E, sadece tahminlerimize doğrultusunda gidiyoruz arkadaşlar. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Yorum, öneri, sorunlarınız varsa yazın. Bakmamızı istediğiniz kağıtlar varsa yazın. Zaten yazıyorsunuz. Biz bunu listemize ekliyoruz ve yerine getirmeye hızlı bir şekilde gayret ediyoruz. Sizden de ricamız kanalımıza abone olmanızı, videomuzu başından sonuna kadar atlamadan kesintisiz izlemenizi ve paylaşmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın.